I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge, I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma video hoş geldiniz. Ben Gülşah.
Ben İrem.
Yanımda İrem var, Selin, Merve ve Aleyna var. Şu an yürüyorlar, vlog çektiğimden habersiz olabilirler. Bugün nereye gidiyoruz?
Alaçatı'ya gidiyoruz.
Evet, sen ne güzelsin öyle.
Ay teşekkür ederim.
<laughs> Evet, Alaçatı'ya gideceğiz bugün ve şu an daha Fahrettin Altay'dayız. İzmir'deyseniz biliyorsunuzdur. Çok yolumuz var. Denize falan da girmeyeceğiz bu arada.
Daha üç yüz beş yüz kilometre yol gidip <laughs> öyle varacağız. İnşallah varırız ve bugün Cumhurbaşkanlığı bisiklet zımbırtısı mı ne varmış? İnşallah gidebiliriz. İnşallah dönebiliriz.
Biz bir aydır falan gitmeye çalışıyoruz. Her gün yağmurlu, her gün bir sıkıntı. Bugün en uygun gündü.
Ama aslında en uygun gün falan değil çünkü Antalya'dan buraya kadar bisiklet sürecekler. Nasıl yapacaklar ben de bilmiyorum.
Evet ve şu an bu taraftalar büyük ihtimalle. Çünkü polisler barikat falan kurmuşlar. Neyse, başaracağımıza inanıyorum. Arkadaşlar şu anda bir krizin ortasındayız. İrem hiç mutlu değil. <laughs> Nasıl gideceğimizi tartışıyoruz aramızda. Tartışıyoruz dediğim... Saçıma bakabilir miyim? Çok güzelsin. Teşekkür ederim. Konuşuyoruz bakalım. Bugün için çok hazırsın. Kaç aydır bunun için uğraşıyoruz?
Öyle deme ya.
<laughs>
Bana fark etmez. Ben de Çeşme seyahatim.
Ben fark etmez diyorum ama sadece bin liram var bu arada.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Tabii buyur. yüz elli liram var. Ne? yüz elli T L.
Harbiden sadece bin liram var bu arada. Fark etmez ama ne yapayım.
Bence de fazla fark etmez. Tartışmalarımız son buldu. Gidiyoruz arkadaşlar Çeşme'ye. İlk defa değil ama en iyisi olacak bence. Ama sadece daha ulaşım <laughs> benim de var.
And I start to clap, 'cause I'm feeling good.
Aleyna araştırma yapıyor. Evet, yoldayken yapıyoruz araştırmayı.
O sırada hesabındaki
Mekan araştırması yapıyorken en çok güvendiğimiz yer TikTok.
Burası güzelmiş bu arada. Aa çok güzel.
Evet, güzel duruyor.
Uf canım nice latte çekiyor. Fenaymış ya.
Aleyna ile yolculuğumuzun üçüncü saati falan.
Bir dakika kalmış.
Rüzgar gülleri göründü mü Çeşme'ye yaklaşmışsınız demektir. Bu aklınızda bir bilgi olarak kalsın arkadaşlar. Arkadaşlar an itibariyle Alaçatı'dayız. Alkış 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 alkış. Merve alkışla.
Alçat.
<laughs> Evet, ne yapacağımıza dair hiçbir fikrimiz yok.
Ben Alaçatı'da deniz var zannediyordum. Çok heyecanlanmıştım. Deniz yok. Deniz Çeşme'de var.
Peki niye heyecanlandın Denize?
Hayır, denizi seviyorum.
<laughs> Tamam.
Overthinklemek çok iyi oluyor.
Bir Alsancak'a da gideriz artık.
Gidelim. Geçen Alsancak'a gitmek istedim. Allah belamı verdi. O günden sonra bir daha Alsancak'a gitmek istemiyorum.
Bu arada bir ay sonra falan belki tatile geliriz buraya. Ne dersin?
Tabii canım, tabii efendim.
İnanarak söyler misin? <laughs> Bunu niye dalgaymış gibi söyler?
Abi sen ben Bir yıldır olmuyor.
Neyse arkadaşlar, Selinsiz geliyoruz anladığımız kadarıyla.
Turist olsam gelmez.
Ben gelirim abi, çok güzel ya. Ben bayılıyorum ya. Canımız Türkiye'miz.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna.
Evet, şimdi sizi bilgilendiriyorum. Burası değirmenler. Böyle gelirseniz çok esiyormuş. Ya
Tamam ya vallahi çok sansür. Buralara hep şey kat, çiçek kat. Otel biliyor mu?
İrem karnını doyuruyor. Merve story çıkartmaya çalışıyor, evet. Ay ne güzelmiş.
Kapıda fotoğraf çekinelim mi? Gel, çeksinler bizi. Gel. Manyak.
<laughs> Tutayım ben.
Ben de sadece böyle duruyorum. Bir dakika ben mi çekeceğim? Ceketini yakacağım şimdi, şu ceketini al.
Arkadaşlar biz şu an nereye geldik biliyor musunuz?
Pazara.
Niye sürprizini kaçırdın?
Ama Alaçatı pazarı canım. Tamam, Alaçatı'sını unuttum.
Merve doğal bir şey görünce kendini tutamıyor direkt.
Şimdi doğal köy yumurtası, tereyağı Merve atacak.
He, buradan Buca'ya.
My room is empty. All it has.
Şaka gibi soğan muan bakıyoruz ama kimse almıyor. Merve sırf seviyor diye. Pazar gezmeyi sevmiyorum. Çünkü pazar gezince sinirlerim bozuluyor. Bunun nedeni de yolun ortasında konuşan teyzeler. Abi yürüyerek konuşabilirsiniz. Lütfen yürüyerek konuşun. Böyle dikilmeyin direkt gibi yapmayın.
Kamu spotu bitti.
Gidelim, ben hiç iyi değilim.
İrem ben de göreyim mi? <laughs>
Böyle siyah alabilirim. Hep şeffaf kullandım çünkü.
Evet güzel. Arkadaşlar son yaz izlediyseniz
Savcının kızı. Mekanın adını Last Summer koyuyoruz.
Last Summer. Akgün'ün mekanı artık burada biz işletiyoruz. Kaybolduk bu arada. Ve tek uğraşan Selin galiba, dump yapmıyorsa.
Bu da nedir? Aa, işini düzgün yapma salak herif.
İrem bugün çok gergin.
Çok...
Arkadaşlar şimdi yemek yemeye oturduk. Sizden bir şeyler isteyeceğim. Hepiniz bugün hakkında birer cümle söyleyin. Merve'nin anı defteri var ya, bu da anı videosu işte.
Açım.
Daha da fark etti.
Çok sıcak.
Story çıktı.
Biraz öyle.
Ya bir tek seni yerim.
Üstüm battı.
Yedi beni adıma.
Çok güzel bir gün. Evet, bugünkü programımızda Merve ve Selin var.
Allah seni kahretmesin.
Merve şey eyeliner çekecek. Hayır dur.
Ama bak o oradan
Azıcık iyi benim oyun. Çekme gözleri ha. Bana o tarafa bak.
Evet, herkesin şu anki modu. Evet arkadaşlar, bu tarafı Merve'nin bitti.
Merve birazdan bir yapıştıracak kameraya.
Evet, fotoğraf çekimi anlık.
Bu arada senle fotoğraf fotoğraf çok hoş çıkmıştı.
Ay çok güzelsin.
Çıkaracak mı?
<laughs>
Gözükmüyor.
Aleyna'nın kombini. <laughs> Yeni tarzlar deniyor.
Torbalanıyorum.
İrem çıkmaması için.
Atarsın müsait olunca.
Burada şu anda ne dönüyor biliyor musunuz? Merve bir oyun sundu. Herkesin üç iyi üç kötü özelliğini söylüyoruz. Birazdan kan çıkabilir. Sıra Merve'de.
Merve'nin şey özelliğini çok seviyorum. Hani her şey olduğu gibi söylüyor. Hiç böyle kırılacak edecek falan düşünmeden, hani bu iyi bir özellik bu arada.
Evet.
Karşındakine dürüst olabiliyorsun. Sana zarar, zarar verebilecek bir şey e, deyip de bana bunu gerçekten açık bir şekilde söylemen benim çok hoşuma gitmişti ve o olaydan sonra zaten hani bir şeyler artık yavaş yavaş düzelmeye başlamıştı.
İyi bari. Başka?
Her ortamda her şekilde eğlendirebiliyorsun, eğlenebiliyoruz.
Bir tane daha var. Ya Merve yanımdaysa ben güvende hissederim mesela
Evet.
Evet evet.
Hani
gittiğim yerde. Toplantılarda bile Merve yanımdaysa ben çok rahat ediyorum.
tamamen safe place.
Sanki değil.
Yani ne, hangi ortamda olursak ortamda eğlenebiliyoruz, eğlenebiliyoruz sanki.
Gururlandım, devam edelim. Ben eğlenmiyorum bu arada.
Aslında bu daha havalı ama bunda ağzım açık.
Genelde sinirleniyorum.
Şey yap. Telefon nerede?
Seviyorum.
Buradan.
Senin yanında olduğunda çok mutlu oluyorum.
Ah. Vermiyorum. Kendimi çekiyorum.
Ben şu an Selin'le böyle otur anlat, sana bir şey anlatıp
Herkese merhaba, ben Merve. Selin bana eyeliner çekti.
Bir şey söylemem gerekiyor.
Daha demin sarılıyordunuz ya, sarılsanız da romantik an alayım birazcık.
Ya Mimin niye bakmıyor? Gözlük alacağım da bakmıyor kendisi.
Hedeflerimizi söylemem gerekiyor.
Mimin mesajıma bakmadı.
Herkese merhaba, ben Selin. Bugün günlerden neydi? Herkese merhaba, ben Selin. Bugün üç Mayıs Cumartesi. Bugün çok güzel bir vakit geçirdik, yemek hariç.
Yemek çok kötüydü.
Yemek kötüydü.
Aleyna'nın yeminden kıl çıktı.
Hayatımda yediğim en kötü patates.
Bana adamın kılı çıktı.
Bene.
Adamın kılıcı.
Adı bir şey mi? Adam kağıdı sardı, yalayıp böyle. <laughs> Midem kalktı, yemin ediyorum midem kalktı.
Yalayıp böyle.
Şimdi hadi Merve saysın. Evet, benim özelliklerimi söyle.
Bence iyimsersin fazla. Her şeye fazla pozitif bakıyorsun.
Abi bugün bile ben o annemin suçu, çok sinirlerim bozuluyor. Evden çıkacağım, tamam mı? Diyorum ki çok çirkinim, şöyleyim böyle. Gülşah'cığım diyor lütfen negatif konuşmuyoruz.
Annemi çok seviyorum ya.
<laughs> Biliyorsun diyor pozitif konuşmanın neler etkili olduğunu, negatif şeyler duymayayım yaptı.
Tamam, çok pozitifsin, bunu seviyorum. Bir de güzel kahve falı bakıyorsun ya. Yemin ederim çok iyi bakıyorsun.
Tek kahve mi?
Tarot da iyi.
Ya, yakında elde de geliştireceğim kendimi. Elinizi açacağım.
Kötü söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle. Bunlar iyi miydi falan diyormuşum.
Fazla pozitif olman da bence kötü bir şey.
Şahsen fazla pozitif olmaya çalışırken fazla yoruyor kendini. Kötü hissetmen gerek yok.
Ben kendimi kötüye hazırlıyorum çünkü.
Ben yeterince kötü hissediyorum zaten. <laughs> Şöyle koysam hepimizi alsam nasıl olur?
Ya manyak.
Çok yalan söylüyor.
Ama bu öyle bir yalan değil bu arada. Yanlış anlaşılmasın.
Aleyna'nın yalan söylüyor.
Alena eğlencesine yalan söylüyor.
Bana bir kere bir şaka yaptılar. Bu şakayı şu an burada anlatamayacağım. Hayatımın en büyük şakasıydı.
Ben anlatayım. Ben anlatayım.
Anlatma sakın.
Hayır, ben kendim.
Ha, tamam.
Şimdi ben yurtta kalıyorum, tamam mı? Ben üçüncü kattayım, Aleynalar birinci katta ve benim oda arkadaşım yok.
He.
İstanbul'da kız. Sonra ben duşa girdim. Ama duşa girdim ya ben odamda kimse yok ve bize kapı anahtarlarını vermiyorlar ki ben odamı kilitleyip duşa gireyim. Neyse ben duştan çıktım. Odaya girdim. Yana dönmeme gerek kalmadan bir şeyler çıktı orada.
Bir şeyler de
Yemin ederim dizlerim titredi.
Merve ile Alena çıkıyor bu arada. Bir şeyler onlar.
Merve ile Aleyna beni korkutuyor ama ben zangır zangır titriyorum. Kendime gelmem yaklaşık bir iki dakikamı falan aldı ama onlar da gülüyor.
Ağlayacaktım orada. Yemin ederim ağlayacaktım.
İşte orada az kalsın bitiyordu senin arkadaşlığı.
Gerçekten ya. Ben bir an ölecek zannettim.
Ben çok eğlendim.
Benim şakayı şöyle anlatmam gerekirse Mümin'le beraber Gülşah çok güzel bir şaka yapmıştık.
Ben hatta Alem Raza'ya falan
Gülşah bunu gerçek zannetti. Kendisi kapı çok farklı bir boyutta.
Şaka değildi o. Çok farklı bir boyut.
Ben bir gün dersteyim. Gülşah dedi ki İrem ben bir bok yedim. Gülşah'ın yediği boku az çok tahmin edebiliyorum.
Ben bir de herkes organize ettim.
Ben bir geldim Mümin böyle.
Bazen cidden Evet.
Ben Mümin'i hayatımda o kadar ciddi görüyorum.
Fark.
Bunlar bana anlatmaya başladı. Dedim ki ben kalkıp gideceğim.
Başka yok sanırım.
Hayatımda ben bitiyordu öyle bir şey yapan
Arkadaşlığımız bitiyordu az kalsın.
Ama bu şakayı da yapmaz.
arkadaşım biter böyle. Yok yok.
Deccal tamam.
Ama çok sinirim bozuldu o zaman.
Ve e, o olay
Onlar bana öyle bir şey yaptı. Ben o an karar verdim o şakayı yapacağımı. Şimdi Aleyna üç iyi, üç ay kötü özelliğimi
Bana şeffaf yakışıyor.
Üç iyi özelliğini söylüyorum Gülşah.
söyleyecek.
Birincisi Gülşah çok iyi bir insan. Hayır bu arada Gülşah gerçekten çok iyi bir
İyiyse umarım cennete de giderim.
Lan aynayı versene.
insan bence.
Teşekkür ederim.
Ben herkesin dediğini diyeceğim ama gerçekten çok uyumlu bir insan. Ve pozitif insan.
Teşekkür ederim.
Mesela modun düşük olduğunda senin modunu yükseltebilecek bir kişi bence.
Sen de öylesin.
Negatif özellik.
Senin hakkında ben bir şey daha söyleyeyim mi?
Tam söyle. Gönder gelsin.
Çok belli etmiyorsun ama gerçekten bence duygusalsın.
Evet öyleyim. <laughs> Aileme bile belli etmem bu arada.
Harbiden be... Ben de sadece bir kere bana gelip sarıldığını anlamışım.
Evet. Evet.
Hatırlıyor musun sen onu? Tamam.
Hatırlıyorum.
Kötü özelliğimi say.
Güzel kötü bir özelliğin yemin ederim yok ya.
Kötü insan.
<laughs> Gülşah kötü bir... Ne bileyim.
Çok saf.
Saf falan değilim ya.
Şu an hiçbir kötülüğünü görmedim bu
Saf değil aslında.
Gülşah
zamana kadar.
Saf
Çok iyiye
saf değil ya.
değilim. Ben uyanık bir insanım.
bakıyorsun.
Evet.
Tamam.
Çok iyi bakıyorsun.
Ve kaç mesela bir buçuk yıldan fazla oldu galiba tanışalı ve ben
Ya tamam Merve, iyi bakıyorum.
İyi bakmak istiyor.
senin hiçbir hani şeyini görmedim bu zamana kadar, hiçbir kötülüğünü görmedim.
Ben de sizden görmedim bu arada.
Bilmiyorum. Ben de hiç görmedim galiba. Yok yok görmemişim.
Ve hani benim için ilk falan bu.
Gözüm dağıldı.
Görmüyorum.
Hani bu benim için ilk önceki arkadaşlık ilişkilerime bakıyorum. Şu an şu ankine bakıyorum hani.
Abi siz deccallerle boğuşmuşsunuz. Evet ya.
Maşallah de.
Maşallah.
Tamam Merve'den devam edeyim o zaman. Ben kötü özellik bulamıyorum çünkü.
Evet.
Merve bence ben gerçekten bak ilk tanıştığımızda Merve beni o kadar zorbalıyordu ki. Ben çok kötüydü.
Beni de
Çok
Harbi.
arkadaşlar.
kötüydü.
Ben Merve'nin benden nefret ettiğine
Ben hayat, hayır bak.
Zorbaladığımı hatırlamıyorum.
emindim.
Ben hayatımın şokunu yaşamıştım. Gerçek hayatımın şokunu yaşamıştım.
Ben hatırlıyorum, sen bir ara patlamıştın Merve'ye değil mi?
Oğlum ne oldu da lan?
Sonra ama çok iyi bir insan oldu.
Sonra çok iyi bir insan oldu.
Hayır, ben alışık olmadığım için bana öyle gelmiş başta. Ama Merve gerçekten çok şey bir insan, tatlı bir insan.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Benim bütün arkadaşlarım benim gibi ki.
Uyo.
Sen ağlamış mıydın Merve yüzünden?
Ne? Lan ne ne
Ne zaman ağladın la?
Ben bunu sürekli anlatıyorum. Ben büyük olmayan bir liseden çıkma gelme bir insanım. Merve de galiba Adana'nın en büyük lisesinde okuyor. <laughs> Biz işte konferans salonuna gittik. İşletme kulübü için hiç unutmuyorum.
Aa ben bunu biliyorum.
Ben de
Oturuyoruz, yanında da Merve, bakın tanışalı bir yarım saat olmuş, tamam mı?
Gerçekten bu nasıl içine oturdu senin ya?
Ben bunu herkese anlatırım. Yarım saat önce tanışmışız Merve'yle ve zaten Merve bana böyle yapmış. Merhaba ben Merve, bu kadar. <laughs> Tamam mı? Ve üniversitenin ilk haftaları öyle düşünün. Oturduk, sonra ben Merve'yle konuşma açmaya çalışıyorum. Yanıma döndüm. <laughs> Dedim ki ya dedim burası da ne kadar büyükmüş dedim konferans salonu. Merve böyle bakın. Yo sen buna mı büyük diyorsun dedi ve önüne geri döndü.
hatırlıyorum. Ben de oradaydım.
Ben sana ne yaptım tam olarak?
Makyaj yapmama bile laf ediyordu.
Benim... Hayır.
Ama Merve'yi şu an seviyoruz.
Her gün makyaj yapıyor.
Merve şu an iyi.
Evet.
Ben...
Aslında iyi bir insanmış. <laughs>
Tanıdık çalıştık.
Mümin'in annesi kalp bıraktı story'me.
Bence sen de duygusalsın bu arada.
Duygusal.
Ve sen de belli etmiyorsun yani.
Ben etmem. Ben hiçbir duygumu belli etmiyorum bu arada.
Evet.
Ben de duygularımı belli ettiğimi düşünmüyorum bu arada.
Öyle.
Hep pozitif olarak bakıyorum.
Sen ne diyorsun?
Hayır, üzgünken belli etmiyorum ki ben duygumu.
Belli oluyor senden.
Oluyor mu?
Vallahi oluyor.
Bazen yüzünden belli oluyor.
Ben utanmıyorum. İnsan,
Ben ne zaman...
Modun düşünce.
insanlar için ağlıyorum yani.
Bilmiyorum ne, neden mutsuz olduğunu hatırlamıyorum ama sen genelde hep gülüyorsun.
Ben...
Ama
<laughs> Sağ ol Alele kırıkmışım gibi. Evet İrem imaj değişikliğine gitti.
Yeni imajım. Bir dakika annem arıyor. Evet, sana göstermek için taktım.
Kadın konverse. Elinde biraz daha
Çok marjinal değil.
Evet.
Gözlüğümü de oraya takayım da gözlüksüz değil.
Şimdi size bir sahne çekeceğiz. Bunu jeneriğe koyacağım.
He, videoda mı şu an?
Evet.
Tamam. Hadi.
Bunu jeneriğe koyuyoruz.
Gel buraya.
Hadi.
Gelin göster.
Ne yapıyoruz?
Yürüyor musun?
Gel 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 başlıyorum. Ama görünüyorsunuz dur.
Geç dur, tek tek mi?
Öyle fark etmez.
Geri geri geri. Geri çık.
Hadi. Bir, iki, üç.
Başla. İrem. Lan sen nereye? Ya of ya. Tek tek oldu bilmiyorum, motor geliyor bu arada. Tekrar.
Bunu tekte hiçbir zaman yapamadık.
Bir daha.
Başladım.
Sağ baştan başlayalım işte. Ya gerçek anlamda bir
<laughs> Nesin sen, astrolist mi?
Bu video çok iyi.
Şu an TikTok şeyi. TikTok'umu takip edin görürsünüz. Selin'in garibanlığı <laughs> şaka mı?
Arkadaşlarım tarafından.
Neyi düşünüyorsun ha?
Düştü düştü. Ya sen pozunu ver, alırız onu.
Arkadaşlar normalde bugün şu an otobüste olmamız gerekiyordu ama otobüs saat dokuzda kalkacakmış ve saat daha sekiz.
Alaçatı'da bir Alaçatı. Müminsiz Alaçatı.
Biz de yemek yemeye geldik çünkü biz anıları yemek yiyerek biriktiriyoruz.
Bir sürü fotoğraf var.
E ne yapıyorsunuz?
Çok açım. Bugün benim söz, sözüm çok açım. Gerçekten çok yoruldum.
Vallahi yine attım.
I'm hungry.
Az önce I am açım diyordum.
I am açım. Gözlükle böyle gel. Aşağısı çok Aceleyle yememiz gerekiyor.
Teşekkür ederim. How am I looking?
Toplayacağım şu an.
Nasıl oldum demek?
Nasıl görünüyorum?
Ee,
Dur artık.
I like.
Arapça bir kelime söyleyin bana. Aksanlı yaparım.
Selamünaleyküm.
He, selamünaleyküm. O da Arapça işte.
Maşallah. Selamünaleyküm. Maşallah. Maşallah. Seyyara.
O ne?
Araba.
Ha, sen Arapça biliyor
Anneannem diyor
Evet biliyordu.
musun?
seyyara diye. Evet. Az buçuk biliyor mu?
O biliyordu, okuyabiliyorum dedi bana geçen.
Ama şey bilmiyorum yani. Osmanlıca okuyabiliyor.
Ha, pardon.
Sen nereden biliyorsun?
Oha, sende nasıl böyle marifetler var?
Bir şey diyeceğim, C V'ni yazsana mı? Ee, C V'ndeki marifet Osmanlıca biliyorum nokta.
Bir şey değil mi?
İşte yarar ha. Ee, baya. Üşüdüm ben.
Siz de yanınıza kıyafet alsak şu Feriha gibi değiştirirdik.
Ya ben üstümü <laughs>
Ev gibi. De... Onun şarkısı neydi lan bu?
Orada sen
Feriha'nın şarkısı neydi?
O kırgın çiçekler canım.
<laughs> Feriha'nın şarkısı neydi ya?
girdi.
Tam olarak o.
Muhteşem Yüzyıl'ın neydi?
Muhteşem bizimki de bunun tonuna benziyor ama
Aleyna bir kere iktisat tarihi İktisat tarihinde bunu söyleyerek mi girmişti?
diye.
Öyle bir şeyler olmuştu.
Evet, ben iktisatarla bu sene girmiştim. Neden bilmiyorum. Böyle içimden geldi. Sordun ama ya.
Ev gibi değil ki burası.
Burası inan çok soğuk. Mayı öğren.
İçindeki çocuk. Harbi soğuk bu arada.
Arkadaşlar biz artık otobüsteyiz. Yanımda bu sefer İrem var.
Şükür. Şükür gidiyoruz artık. Yemin ediyorum bugün bitmiyor ama çok güzel bir gün.
Bakın kızlar da burada.
Ay.
Bakamadınız.
Sadece kızlar değil. <laughs> Orada olan. Burada senin yatıyor. Sen yataklı otobüste gibiyiz. Hani şey neredeydi o ya? Neredeydi?
Ama burada Merve var.
Çekme artık ya. Öldüreceğim ha. Sinir krizi.
Evet biz geldik.
Çok kötüyüm.
Bu arada hızlı geldik ha.
Hayır çok iyisin. Hepimiz çok iyiyiz şu anda var ya.
Hayır, o anlamda kötü değilim. Sağlıksal anlamda kötüyüm.
<laughs> Ya İrem bir kere de hasta oldu. Her videoda bir sağlık sıkıntısı. Nasıl gündü? Muhteşem gündü bence. Gününüz nasıl geçti?
Güzeldi.
Adios. Ben de okeyim bu arada.
Herkes kendine iyi baksın. Ne saçmalama, uykum var oğlum benim.
Hoşçakalın. Arkadaşlar biz video bitti zannediyorduk ama bitmemiş. Çünkü kızlarla farklı vagonlara bindik. Sıkıntı değil yani.
Sıkıntı.
Yetişkin insanlarız şu anda.
Benim için sıkıntı.
Dur bir dakika <laughs> anlatacağım. Yetişkin insanlarız, normalde binebiliriz ama İrem'le aynı yerde inecekler ve
Ya üç yolda inecekler ya konakta inecekler. Üç yolda inerlerse güzel. Eğer konakta inerlerse ben tek başıma döneceğim hocaya.
sen ne yap biliyor musun? Şu vagonun oradan in ki inmezlerse geri binersin.
Hayır, öyle bir riske giremem. En son biliyorsunuz metro kapısına sıkışmıştım. O günden sonra metrodan kapılarına biraz... Abi şu da elli kere gelmişlerdi buraya. Telefon çekmiyor. Haberleşemiyoruz yani.
Evet işte o yüzden zaten.
Öteki vagondan el falan sallayacağım. Gel gel yapacağım diye. <laughs> İnsanlar bana böyle bakıyor, salak ne yapıyor diye. Ben gözlüğü beğendim ya.
Yakıştı ya bence.
Yeni gözlüğüm bu. Buna numaralı camlarımı taktıracağım.
Bir şey diyeyim mi? Bayağı iyi oldu.
Yeni gözlüğüm bu. İmaj değişikliği.
Neyse İrem ya. Bence kendi başına halledebilirsin.
Umarım halledebilirim.
Yanlış yerde inersen de.
Umarım halledebilirim.
Üç yolda inelim diye konuşmadınız mı? Konak mı dediniz?
Üç yolda inerler umarım yani. Telefonuma yazacağım. Üç yolda inelim diye. Böyle göstereceğim.
Hı hı.
Ondan sonra öyle yapacağım. Cemil Tugay'a sesleniyorum. Lütfen bütün yer altındaki metro şeylerine internet getir artık ya. Konak yetmiyor abi. Benim imtihan başlayacak birazdan. Umarım düşündüğüm şey yapmaz. Umarım. Umarım üç yola gidiyoruzdur şu an. Başka bir durak yok. Üç yola geldik.
'Cause I'm feeling good.